Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Aslında hikaye paylaşmayacaktım ama böyle boş durmanın da kimseye bir faydası yok. O yüzden bu süreçte yeni videolar paylaşmaya karar verdim. Bu videolardan elde edilen gelirler depremzedelere gönderilecek. Kişisel olarak da Ahbap'a, AFAD'a bağışta bulunabilirsiniz. Hatta E-Devlet üzerinden de bağış yapma imkanı getirildi. Siz de buralar üzerinden yardım edebilirsiniz. Katıla üye olanların, süper teşekkür ile bağış yapanların geliri de yine depremzedelere gönderilecek. Ancak ben doğrudan Ahbap'a ya da AFAD'a bağış yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki gelirlere YouTube kesinti getiriyor. İsterim ki gönderdiğiniz paralar kuruşu kuruşuna afetzedelerle paylaşılsın. Aradaki aracı kurumlara kesinti yapılmasın. Elinizden hiçbir şey gelmiyorsa bu videoları izleyerek daha fazla gelir gelmesine ve daha fazla insana ulaşmasına yardım edebilirsiniz. Şimdiden büyük küçük katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Hikayemize geçelim. Merhaba, ben Şevval. Daha önceden hatırlarsanız Mestan Kedi'nin hikayesini paylaşmıştım sizinle. Şimdi de başka bir olay anlatmak istiyorum. Bunu yaşayan kişi benim bir arkadaşım. Kendisi doksan beş yılında özel bir firmada şehirler arası saha satış temsilcisiydi. Şimdi yaşadığı paranormal olayı size onun ağzından anlatacağım. Bu kişinin adına Mete diyelim. Ben Mete. doksan beş yılında özel bir sektörde çalışıyordum. Aktif saha satış danışmanıydım ve bekar olduğum için gidilecek uzak bölgelere genelde beni gönderirlerdi. Aslında bundan da hiç şikayetçi değildim. Ne de olsa yeni yerler görüp farklı insanlarla tanışıyordum. Ayrıca yaşım daha yirmi iki idi. Bu yüzden en sevdiğim işi yaptığımı düşünüyordum. Bu sefer Çanakkale'ye gidilecek ve bir gece kalınacaktı. Oldukça heyecanlıydım. Geceden yola çıkarsam işlerimi daha erken bitirir, etrafı keşfetmeye, gezmeye daha çok vakit bulabilirim diye düşündüm. Şirket her bir satış danışmanına özel araç veriyordu. Bu yüzden gece saat on birde yola çıktım. Bulunduğum yerden Çanakkale'ye varmam üç buçuk saat sürerdi.
Ama ben molalarla birlikte dört buçuğa varırım diye düşündüm. Yola çıktım. Gece yolculuk yapmayı, özellikle de yalnızken hep sevmişimdir. Ama bu gece yaşayacaklarımdan sonra bir daha ne gece yola çıkabildim ne de tek başıma yolculuk yapabildim. Bir buçuk saat normal yol aldıktan sonra mola vermek için bir benzin istasyonunda durdum. Oldukça ıssız bir yoldu. Tuvalet molası, bir iki atıştırmalık ve içecek bir şeyler aldım. Sonra aracıma bindim. Tam benzinlikten ana yola çıkacakken kıl payı beni sıyırıp geçen kırmızı bir şahin gördüm. Araba o kadar hızlı gidiyordu ki şahin olduğunu anlamam bile biraz zaman aldı. Gecenin bu saatinde bu derece ıssız bir yolda bu kadar hız yaptığına göre hasta taşıyor olmalı diye düşündüm. Yavaşça yola çıktım ve normal hızımla devam ettim. Fakat daha on dakika gitmeden aynı araba hızla arkamdan geldi ve direksiyonu üzerime kırdı. Can havliyle kendimi sola attığım gibi frene bastım. Ama o durmadı. Tam önümdeki dört yol ağzında soldan hızla gelen tırın altında kalışını izledim. Şok oldum. Aracımın ön camından kazaya bakıyordum. Aynı araba olamazdı bu. O çoktan uzaklaşmıştı. Arabadan indim ve kaza alanına daha da yaklaşmak istedim. Ama nedense durdum. Eğer o araba çıkmazsa tırın altında ben kalacaktım. Aklımdan arka arkaya yaşadıklarımla ilgili düşünceler geçerken arabalarda yaralı olabileceğini düşündüm. Hemen önümde olan tıra baktım. Şoför kısmında kimse gözükmüyordu. Kırmızı Şahin tırın altında kalmıştı. Manzara korkunçtu. Araç presle ezilmiş gibiydi. Üstümdeki şoku attım. Etrafa bakındım. Kimse yoktu. Hiç kimse yoktu. Hemen elimi kemer yerime attım. O zamanlarki ilk cep telefonlarını hatırlayanlar olur. Telefon kılıf yerimden telefonu çıkarıp polisi aradım. Kaza olduğunu, neler yaşadığını anlatırken arabamın yanında şok içindeydim. Arkamı kazaya döndüm. Tam adres tarifi yaparken bir ses duydum. Başımı arkaya çevirdim. Telefon elimden düştü. Çünkü ne kaza vardı ne de kırmızı araç. Sadece kornasına basıp hızla geçen bir tır vardı. Belki de benim altında kalabileceğim bir tır. Hızla araca bindim, telefonu kapattım. Tomruk taşıyan koca tırdan sonra gaza basıp yola devam ettim. Sakinleşmeye çalıştım. Belki de uykumu tam alamadım diye düşündüm. Hayal görmüştüm. Bunun başka açıklaması olamazdı. Bir saat daha yol aldıktan sonra ancak kendime gelebildim. Araçla girdiğim yola bakınca eski bir köy yoluna girdiğimi fark ettim. Çılgın gibi bir yağmur başlamıştı. Şimdi daha hızlı gitmeliydim. Kafamdaki düşüncelerden dolayı yolu uzatmıştım. Ama önemli değildi. Saat oldukça geç olmuştu. Yolun iki tarafında sık ağaçlar vardı ve yolumu tek aydınlatan şey aracın farıydı.
Bir süre daha yol aldıktan sonra yolun sağ tarafında uzun boylu, üzerinde koyu renk olan ve yere kadar uzun paltosu olan birini gördüm. Elinde uzun bir sopa taşıyor ve ona yaslanarak yürüyordu. Yağmur çok şiddetliydi. Bir tarafım durup o kişiyi araca almamı söylerken, diğer tarafım gecenin bir saati tanımadığım bir yerde kimseyi tek başına olduğun araca alma dedi. Ve ben o sesi dinledim. Gaza yüklenip hızla yanından geçtim. Yaklaşık otuz dakika yol aldıktan sonra aynı kişiyi tekrar yolun sol tarafında giderken gördüm. Elim ayağım titremeye başladı. Bu gerçek olamazdı. Tekrar gaza kökledim. Ardımda bıraktım onu. Ama yarım saat sonra yine yolun solunda görünce korkudan ağlamak istedim. Tekrar gaza bastım. Tek istediğim bir an önce bu yoldan çıkmaktı. Ama bu kez arkada kalınca ardından acı bir çığlık sessizliği bozdu. Tam daha da hızlanacakken yanımdaki koltukta onu otururken gördüm. Başımı ona çevirdiğimde gri tenini ve olmayan gözlerini gördüm. Elimde olmadan bir çığlık attım ve direksiyon hakimiyetini kaybettim. Frene sertçe basarken araç yola savruldu ve kayarak durdu. Derin derin nefes alırken karanlık yola bakıyordum. Eğer aracı toparlamasam aşağıdaki ağaçlara savrulmam an meselesiydi ki bu gece iki kez ölümden dönmüştüm. Sonra annemin sözünü anımsadım. Her yola çıkışımda beni yolcularken şöyle derdi. Sen bu evden çıktığında sağ salim geri gel diye ne dualar ediyorum oğlum, bir bilsen. Belki de onun duaları korumuştu beni, bilmiyorum. Sadece on beş dakika o aracın içinde karanlık yola boş boş bakışımı hatırlıyorum. Sonra da yavaşça aracı döndürdüm. Hiç mola vermeden Çanakkale'ye vardım. İşlerimi halledip olaysız bir şekilde ama gündüz gözü eve döndüm. Bunları neden yaşadım bilmiyorum. Ama bir daha gece asla yola çıkmadım. Yalnız başıma da yolculuk yapmadım. Bunları Şevval'e ilk anlattığımda bana gördüğüm yaratığı bir filmde aynen gördüğünü söyledi. Riding the Bullet Stephen King filmi sekizinci dakikadaki sahnesinde görebilirsiniz. Ama ilginç olan bu filmin iki bin dörtte çekilmiş olması. Belki de kitaptan etkilenmiş olabilirsin diye düşünülebilir. Ama kitap iki binde çıkmış ve hiç okumadım. Bu filmi ise asla seyredemiyorum. Arkadaşımın hikayesi bu kadar. Paylaşırsanız sevinirim. Bu yaşanan olayın nedeni ve sebebi nedir bilmiyoruz. Ama yorumlarınızı bekliyoruz. Başarılarınız daim olsun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim.
Merhaba Hikaye Saati. Daha önce yazdığım anneannemin hikayesini paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Belki neden sadece anneannenin hikayelerini anlatıyorsun, baba tarafından kimse hikaye anlatmadı mı diye soracaksınız. Babaannem ve dedem illaki paranormal olaylar yaşamıştır diye düşünüyorum. Ama babam anne ve babasını iki yaşındayken kaybettiği için biz muhtemel yaşanan olayları dinleyemedik maalesef. Ben anneannemin bu sefer başkasından duyduğu hikayeleri paylaşacağım. Anneannem bekar bir genç kızken evlerine tanıdıkları iki adam gelmiş. Babası daha önce hikayemde paylaştığım cinle evlenen büyük dedem. Köyün en tanınır şahsı olduğu için biri köye giriş yaptığında ilk olarak büyük dedemin evine gelirlermiş. Onlar da yemek ve barınacak yer sağlarlarmış. O konuda kimseden rahatsızlık duymazlarmış. Maddi durumları da iyi olunca sıkıntı çekmezlermiş. Gelen adamlardan biri anneannemin kardeşine nasıl zengin olduğunu anlatmış. Malazgirt'te Yahudi, Ermeni, Ezidi, Kürt, kısacası neredeyse her millet ve dinden insan yaşarmış. Şu anki durum ne onu bilmiyorum tabii. Biz de Kürtlerdeniz. Neyse hikayeye geri dönelim. Gelen kişiler hazine avına çıktıklarını, aynı zamanda yakınlarda bir Ezidi prensesinin vefat ettiğini duymuşlar. Ezidiler çoğunlukla Kürtçe konuşan etnodinsel bir topluluğa verilen isim. Bu topluluğun Zerdüştlük ve eski Mezopotamya dinlerinden uzanan dini inançlarına Yezidilik ya da Ezidilik deniyor. Annem şeytana taptıklarını söylüyor. Kısa bir bilgiden sonra hikayeme geri dönüyorum. Bu iki adam cenaze için yola çıkan toplulukla birlikte kızın gömüleceği yere varmışlar. Kızı altın tacı ve bir sürü altın ziynet eşyasıyla, güzel elbiseleriyle gömmüşler. Tabi hazine avcısı bu iki adam eşyaları görünce çok sevinmişler. Gece olunca etrafı kontrol ettikten sonra mezarı kazmaya başlamışlar. Kazma işlemi bittikten sonra kısa bir şok yaşamışlar. Mezardaki kişi yıllardır kendilerine din dersi verdikleri hocalarıymış. Nasıl olur bu diye düşünüp durmuşlar. Sonra mezarı kapatıp hocalarının evine doğru yola koyulmuşlar. Kapıyı çaldıklarında hocalarının hanımı açmış kapıyı ve ağlıyormuş. Ne oldu anne diye sormuşlar. O zamanlarda herkes hocaların eşlerine saygıdan anne diye hitap edermiş. Neyse hocanın eşi de hocanız dün gece vefat etti deyince o iki adam da hocamızın kabri nerede göster demişler. Bir dua edelim, üzerimizde emeği çoktur demişler. Mezara gidince dua edip gece olunca da mezarı kazmaya gitmişler. Mezarda da geçen gece gömülen Ezidi prenses varmış. Bir kez daha şok geçirdikten sonra asıl amaçları akıllarına gelip kızın bütün altınlarını almışlar. Mezarı tekrar kapatıp hocanın evine doğru yola koyulmuşlar. Hocanın eşine hocamıza dua ettik geldik, yalnız bir sorumuz olacak demişler. Hocamızı en iyi sen tanırsın.
Nasıl biriydi diye sormuşlar. Hanımı da hocanız çok iyi biriydi. Fakat yıkanmaya gelince hiç sevmezdi. Banyoya zor giriyordu demiş. Allah'ın göstermiş olduğu bu hikmetli olayın ardından daha büyük bir günahın sonucu olduğunu düşünürken basit gibi görünen bu banyo olayını duyunca çok şaşırmışlar. Aldıkları altınları da bir şekilde bozdurup zengin olmuşlar. Başka bir olay ise Osmanlı-Rus Harbi'nde savaşan anneannemin büyük büyük dedesiyle ilgili. Büyük büyük dedemiz de çok dindar biriymiş. Osmanlı-Rus Harbi'nde Rusya'da gazi olup evine geri dönmüş. Döndüğünde de göğsünden yara aldığını fark etmişler. Kısa süre sonra da vefat etmiş. Görenlerin dediğine göre her cuma gecesi kabrinden bir ışık çıkıyormuş. Ayrıca kabrinin yakınlarında oturan bir akrabamız çamaşır asarken bir asker görmüş. Omzundan damlayan kanı siliyormuş. Birden kafasını kaldırıp annemin amcasının adını söylemiş. O nerede demiş. Kadın gördüğü olay karşısında bayılmış. Kendine gelince olanları anlatmış. Büyük büyük dedemin sorduğu kişi yani annemin amcası kırk gün sonra vefat etmiş. Ben ecelinin gelmek üzere olduğunu ve onu uyarmak için göründüğünü düşünüyorum. Bu olayları duyduktan sonra çok fazla etkileniyorum. Ama iyi anlamda tabii. Ayrıca imanımın daha da arttığını hissediyorum. Sadece maddi alemi görüyoruz diye bu tür olayları görmezden gelemeyiz. Başka bir olayda da anneannem evli çocukluyken evlerine tanıdıkları bir adam gelmiş. Dedem de yani annemin babası varlıklı biriymiş. Gelen giden hiç eksik olmazmış. Gelen adama ne var ne yok nasılsın gibi sorular soruyormuş. Sonra adam korkmuş bir ifadeye bürünmüş. Bir arkadaşının kız kardeşinin geçen hafta vefat ettiğini söylemiş. Onu gömerlerken cüzdanının mezara düştüğünü ve bir hocaya sorduğunda da eğer önemli kağıtların param varsa açıp almanda bir sakınca yok deyip kazmasında bir sıkıntı olmadığını belirtmiş. Dedemin evine gelen adamdan yani arkadaşından yardım istemiş. Ölen kadının abisiyle birlikte üzüle üzüle mezarı kazmışlar ve gördükleri karşısında çok üzülmüşler. Ceset kanlar içinde paramparça haldeymiş. Cüzdanını ölünün üstünden alır almaz o üzüntüyle hemen mezarı kapatmışlar. Eminim ölene kadar bu görüntü akıllarından çıkmamıştır. Annem anneannemden o kişinin ünlü biri olduğunu duymuş. Ben duyunca çok üzüldüm. Acaba bizim sonumuz nasıl olacak diye düşünüp durdum. Başka bir olay daha var. Dedemin varlıklı olduğunu söylemiştim. Dedemin zamanında zekatlar buğdayla verilirmiş. Eve gelen buğday zekatı verilmeden tencereye, değirmene girmezmiş. Dedem o kadar dikkat edermiş yani. Yine yabancı bir misafir gelmiş eve. Annem o zaman bekarmış. Adamı görmüş, dedemden yemek istemiş. Dedem de vermiş. Sonra tekrar gelmiş. Anneannem de kızmış. Adamın tekrar gelip yemek istediğini duyunca söylenmiş. Söylenir söylenmez adam arkasında bitmiş. Kendi kendine bir şeyler söyleyip Ortadan kaybolmuş ve kimse bulamamış. O olaydan sonra dedem kanser olmuş. Annemin dediğine göre yüzlerce inek ve koyun hastalanıp ölmüş ve çok fakirleşmişler. Hatta dedem vefat ettiğinde kefen parası bile bulamamışlar. İki teyzem iki hafta tarlada çalışıp borçla aldıkları kefenin parasını öyle ödemişler. O varlığın ne olduğunu bilmiyorum ama gelen hiçbir misafirin gönlünün kırılmaması gerektiğini çok iyi biliyorum. Hikayeleri hiç değiştirmeden aynı şekilde aktardığınız için teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını en içten duygularımla diliyorum. Hikayelerimizin sonuna geldik. Başta da söylediğim gibi bu hikayenin ve atacağım diğer hikayelerin gelirleri depremzedelerle paylaşılacak. O yüzden izleyen ve katkı sağlayan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.